Evet, yeni vergi paketi hepimizin gündeminde. Biliyorum telefonlarınız susmuyordur. İşte bu analiz tam da bunun için, yani siz mali müşavirler için hazırlandı. Gelin müşterilerinizden gelecek o kaçınılmaz sorulara hazırlıklı olmanız için bütün kritik detayları birlikte mercek altına alalım. Hadi hiç vakit kaybetmeden konuya girelim ve herkesin dilindeki o soruyla başlayalım. Bu yeni paketin asıl derdi ne? Gerçekten bir vergi adaleti mi sağlamak yoksa tek amaç hazinenin kasasına daha fazla para sokmak mı? Şimdi rakama bakar mısınız? Yaklaşık 350 milyar Türk lirası. Yani bu öyle sadece bir sayı değil. İnanın bana, bu rakam düzenlemenin aslında ne kadar geniş bir alana yayılacağının, kimlerin cebine dokunacağının en net işareti. İşte tam da bu noktada işler ilginçleşiyor. Çünkü ortada taban tabana zıt iki tane hikaye var. Bir yanda hükümetin gerekçesi, vergi adaletini güçlendiriyoruz, kayıt dışıyla mücadele ediyoruz diyorlar. Diğer yandaysa uzmanların analizi var. Onlar ne diyor? Durun bir dakika, bu düpedüz bir bütçe açığını kapatma hamlesi. Peki bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Sizin için konuyu 5 basit başlığa ayırdık. Önce paketin genel yapısına bakacağız, yani o adalet mi gelir mi sorusuna, sonra bireysel mükelleflere, ardından işletmelere ne gibi yenilikler geliyor ona odaklanacağız. Sosyal güvenlikteki yeni yükleri de unutmayacağız tabii. En sonda da eksik kalan ne var, büyük resimde ne görüyoruz ona bakıp toparlayacağız. Haydi başlayalım o zaman. İlk durağımız paketin anatomisi. Yani şu meşhur 350 milyar liralık hedefin içi neyle dolu? Gelin bir bakalım. Bakın bu 350 milyarlık etkinin kabaca 200 milyar lirası yeni gelirlerden gelecek. Geriye kalan 150 milyar lirası ise tasarruftan. Ama buradaki tasarruf kelimesine dikkat. Çünkü bu aslında mevcut teşvik ve desteklerin ciddi şekilde tırpanlanması demek. Bu durumu ekonomist Emre Şirin çok güzel özetliyor aslında. Diyor ki bu düzenlemeler reform diye sunuluyor olabilir ama teknik olarak baktığınızda bu düpedüz bir gelir artırıcı düzenleme. Yani adı ne olursa olsun amaç belli. Peki tamam, genel çerçeveyi anladık. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bu paket sizin bireysel mükelleflerinizi, yani kapınızı çalan, size danışan insanları nasıl etkileyecek? Emin olun en çok soru şu üç alandan gelecek: kira gelirleri, gayrimenkul ve araç satışları. Gelin bunlara odaklanalım. Müşterilerinize anlatırken altını çizmeniz gereken ilk ve en kritik nokta bu. Bakın, kira geliri istisnası artık herkes için geçerli bir hak değil. Bitti o dönem. Eskiden biliyorsunuz tüm konut sahipleri faydalanıyordu. Şimdi ise sadece emekli, dul, yetim, malul aylığı alanlar gibi çok daha dar bir kesimle sınırlandırıldı. Bu, portföyünüzdeki pek çok ev sahibi için oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Aman dikkat!
Gayrimenkul ve araç alım satımlarına gelince burada müşterilerinizi uyarmanız gereken 3 temel başlık var. 1. Tapuda evi düşük gösterme devri bitiyor, cezası artık bir kat daha fazla. 2. Konut kredisi çekenlerin kullandığı o faiz gideri indirimi var ya, işte o artık yok, kaldırıldı. Ve 3. İkinci el araç satan herkesi ilgilendiriyor, satışlara binde 2 oranında ama en az 1000 lira olacak şekilde yeni bir noter harcı geldi. Bireysel mükellefleri bir kenara koyalım, şimdi de rotamızı işletmelere ve bazı meslek gruplarına çevirelim. Çünkü burada karşımıza daha önce olmayan yepyeni bir kavram çıkıyor. Yıllık faaliyet harçları. Yani özel sağlık kuruluşlarından tutun da kuyumculara, veteriner kliniklerine kadar pek çok farklı sektör artık her yıl 10 bin liradan başlayıp işletmenin büyüklüğüne göre 7,5 milyon liraya kadar çıkabilen bu harçları ödemek zorunda kalacak. Bu aslında nedir biliyor musunuz? Vergi oranlarını artırmadan vergi tabanını yayarak gelir elde etmenin çok bilindik bir yoludur.
Ama durun, bitmedi. Paket sadece vergilerden ibaret değil, keşke öyle olsa. Bir de madalyonun sosyal güvenlik yüzü var ki burada da hem işverenleri hem de dolayısıyla çalışanları doğrudan etkileyecek yepyeni yükler söz konusu.
İşletme sahibi müşterilerinizin maliyetlerini doğrudan etkileyecek özellikle iki kritik değişiklik var. Bunlara çok dikkat. Birincisi, işveren prim oranı %11'den %12'ye çıkıyor. İkincisi, KOBİ'ler arasında gerçekten çok popüler olan ve çok işe yarayan genç girişimci prim desteği var ya, işte o tamamen kaldırılıyor. Şimdi son bölüme geldik. Burada biraz duralım ve perspektifi genişletelim istiyorum. Sadece pakette ne olduğuna değil, neyin olmadığına da bakalım. Çünkü inanın bazen eksik bırakılanlar yapılanlar kadar çok şey anlatır. Hani paketin çıkış noktası adaletti ya, işte bu söyleme rağmen masada olmayan 3 önemli başlık var. 1. Her sene enflasyonla ücretlileri bir üst dilime atıp daha fazla vergi almalarına neden olan o meşhur gelir vergisi dilimlerine yine dokunulmamış. 2. Servet vergisi gibi vergi adaletini gerçekten sağlayabilecek adımlar yine yok. Ve 3. Belki de en önemlisi, herkesin belini büken, maaşları eriten KDV ve ÖTV gibi dolaylı vergilerde en ufak bir indirim dahi söz konusu değil.
Bu durumu daha iyi anlamak için şu rakam arasındaki tezatlığa bir bakın lütfen. Bir yanda ücretli ve orta sınıfın sırtındaki yük artırılırken, diğer yanda sermaye kesimine sağlanan vergi istisnaları ve muafiyetlerinin toplam tutarının 2026'da tam 3,6 trilyon liraya ulaşması bekleniyor.
İşte bu çarpıcı tablo, ekonomist Emre Şirin gibi uzmanları neden şu sonucu ulaştırıyor, sanırım şimdi daha net anlıyoruz. Ne diyor Emre Şirin? Vergi zaten açlık ve yoksullukla imtihan edilen dar gelirlinin sırtında kalmaya devam edecek.
Yani özetin özeti şu aslında, bu paket sistemin köklü sorunlarına dokunan yapısal çözümler getirmek yerine mevcut mali yükü alıp olduğu gibi ücretli kesimin ve orta sınıfın omuzlarına kaydırıyor.
Bütün bu anlattıklarımız da bizi siz mali müşavirler için en hayati soruya getiriyor. Peki bu yeni ve açıkçası daha zorlu mali dönemde siz müşterilerinizi nasıl hazırlayacaksınız? Onları doğru yönlendirmek için stratejiniz ne olacak?